Bugün 7 Ocak 2026 Çarşamba, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın sonlandırılması için yürütülen diplomatik faaliyetler sürüyor. Fransa'nın başkenti Paris'te Gönüllüler Koalisyonu olarak adlandırılan ülkeler bir araya geldi. Türkiye'nin de katıldığı zirvede ateşkes sağlanması halinde uygulanacak askeri planda netleşmeye başladı. İngiltere ve Fransa liderleri Ukrayna'ya asker göndermeye hazır olduklarını açıkladı.
Ukrayna'da barışın sağlanması için Fransa'da zirve düzenlendi. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 35 ülke Gönüllüler Koalisyonu için Paris'te buluştu. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın temsil ettiği zirvede Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve İngiltere Başbakanı Starmer, Ukrayna'ya uluslararası güç konuşlandırılması için niyet beyanı imzaladı. Ateşkes olduğu takdirde Ukrayna için 100 bin kişilik bir ordu planı olduğu açıklandı. İngiliz ve Fransız askerlerinin görev almaya hazır olduğu vurgulandı. Ukrayna lideri Zelenski ise somut adımlar var ancak toprak pazarlıkları üzerinde anlaşmazlık sürüyor dedi. Almanya Başbakanı Merz de ateşkes sağlanması halinde Almanya'nın Ukrayna'ya komşu NATO ülkelerine asker gönderebileceğini açıkladı.
Deutschland wird weiter politisch, finanziell, militärisch einbringen.
Şansölye Merz asker gönderme kararının kapsam ve biçiminin federal hükümet ve meclis tarafından kararlaştırılacağını vurguladı.
Dazu kann zum Beispiel gehören, dass wir nach einem Waffenstillstand Kräfte für die Ukraine auf benachbartem NATO-Gebiet.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ukrayna konulu Gönüllüler Koalisyonu toplantısının ardından Rusya-Ukrayna Savaşı'na ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Ondan da görüşmeleri, misilleme
Bakan Fidan, 4 yıldır süren savaşta kalıcı bir barışa şimdiye kadarki en yakın noktaya gelindiğini ifade etti.
işte müzakere sonraki görüşme, alınan kararlar.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Grönland'ı işgal etme planına Avrupa'dan bir tepki de Fransa'dan geldi. Amerika'nın Grönland'a yönelik olası askeri müdahalesine karşı hazırlık yaptıklarını açıklayan Fransa Dışişleri Bakanı, misilleme yapmaya, karşılık vermeye hazırlanıyoruz dedi.
Amerika'nın tehditlerine Avrupa'dan sert bir karşılık geldi. Fransa, Amerika Başkanı Trump'ın Grönland tehdidi dahil her türlü gözdağına karşı çalışma başlattıklarını açıkladı. Fransa Dışişleri Bakanı Jean Barrot katıldığı bir televizyon programında Ukrayna'daki ateşkes müzakereleri dahil Trump'ın hedefinde olan Grönland ve uluslararası meselelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Barrot, Paris'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen Gönüllüler Koalisyonu Zirvesi toplantısının daha öncekiler gibi olmadığını belirterek toplantıyı Ukrayna ve Avrupa'da barış için büyük bir gün olarak niteledi. Çok sayıda ülkenin Ukrayna'da ateşkes sağlandıktan sonra barışı garanti altına almak için askeri güçlerini bir araya getirdiğini dile getiren Barrot, Amerika'nın da Ukrayna'da ateşkesin uygulanması için sorumluluk aldığını kaydetti.
Sözü Trump yönetiminin sahip olmak istediği Grönland'a getiren Fransız bakan, olası bir askeri müdahale durumunda Amerika'ya karşılık vereceklerini ifade etti. Barrot, gözdağı ne şekilde olursa olsun, kaynağı ne olursa olsun misilleme yapmaya, karşılık vermeye ve tek karşılık vermemeye hazırlık için bir çalışma başlattık dedi. Dışişleri Bakanlığı'nda bunun için bir çalışma başlattıklarını dile getiren Barrot, daha önce de söylediğimiz gibi Grönland satılık değildir diye konuştu. Beyaz Saray'ın Grönland'a askeri müdahale olasılığına yönelik açıklamalara da değinen Barrot, bazı ifadelerin abartılmadan yorumlanması gerektiğini söyledi. Olası askeri müdahalenin bir NATO ülkesinin başka bir NATO ülkesine saldırması anlamına geleceğini ifade eden Fransız bakan, bunun mantıklı olmadığını ve kesinlikle Amerika'nın çıkarlarına aykırı olduğunu belirtti.
Amerika'nın Venezuela'ya yönelik askeri müdahalesi dünya çapında sert tepkilere yol açtı. Venezuela başta olmak üzere birçok ülkede Maduro'ya destek gösterileri düzenlenerek egemenliğin pazarlık konusu olmayacağı vurgulandı ve müdahale uluslararası hukuk ihlali olarak nitelendirildi.
Amerika'nın Venezuela'ya askeri müdahalesine tepkiler sürüyor. Venezuela başta olmak üzere dünyanın pek çok ülkesinde devlet başkanı Nicolas Maduro ve eşine hedef alan askeri müdahale protesto edildi. Venezuela'nın başkenti Caracas'ta binlerce kişi devlet başkanı Maduro'ya destek için sokaklara çıktı. Venezuela için büyük yürüyüş adı altında gösteri yaptı. Egemenlik pazarlık konusu değildir ve Maduro'ya her zaman sadığız pankartları taşıyan göstericiler Amerika karşıtı sloganlar attı. Maduro'ya destek gösterileri Venezuela dışında Küba ve Kolombiya gibi bazı Latin Amerika ülkeleriyle İspanya gibi Avrupa ülkelerinde de oldu. Almanya'nın Nürnberg kentinde düzenlenen mitingde saldırıların uluslararası hukukun açık ihlali olduğu vurgulanarak Almanya hükümetine net bir tutum alma çağrısı yapıldı. Binlerce kişinin katıldığı mitingde Amerika'nın hava saldırılarının varış getirmeyeceği ve bu tür müdahalelerin uluslararası düzeni zayıflattığı ifade edildi. Açıklamada hiçbir ülkenin başka bir ülkeyi askeri güçle işgal etme veya siyasi liderlerini zorla alıkoyma hakkı olmadığı vurgulanarak askeri müdahalelerin küresel istikrarsızlığı arttırdığı kaydedildi. Miting, Venezuela'nın egemenliğinin ve halkının kendi geleceğini belirlemek hakkının korunması çağrısıyla sona erdi. Diğer yandan dünyanın farklı yerlerinde Venezuelalı muhaliflerin ve sağ görüşlü grupların Amerika'nın müdahalesini kutlayan gösterileri de yapıldı.
Almanya'nın başkenti Berlin'de günlerdir aralıksız devam eden elektrik kesintisi on binlerce kişiyi etkiledi. Soğuk kış günlerinde elektriksiz kalan kent sakinleri yaşadıkları zorlukları ve hayatta kalma mücadelelerini anlattı.
Almanya'nın başkenti Berlin'de günlerdir süren elektrik kesintisi on binlerce kişiyi etkiledi. Soğuk kış günlerinde elektriksiz kalan vatandaşlar büyük zorluk yaşadı. 3 Ocak'ta elektrik santraline giden kablolara düzenlenen saldırı ve sabotaj sonrası kentin güneybatısında yaklaşık 50 bin hane elektriksiz kaldı. Kesintiden 100 binden fazla kişi etkilendi. Berlin Eyalet Yönetimi durumu büyük çaplı acil durum ilan etti. Berlin'de 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana yaşanan en uzun süreli elektrik kesintisinde vatandaşlar mum ve jeneratörlerle hayatta kalmaya çalıştı. Düsseldorf semtinde yaşayan Bernard Christmann evin çok soğuk olmasından dolayı geceleri elektriği olan arkadaşlarına gittiğini söyledi.
Gas brennen und so über Wasser gehalten. Ja.
Berlin'de yaşayan Natalie ise elektriksiz kalınca sıcak suya, elektriğe, kalorifere sahip olmanın gerçekten ne kadar lüks olduğunu anlıyorsunuz ifadelerini kullandı.
Außerhalb von Steglitz oder in Steglitz und abends haben wir dann noch unsere Möglichkeit mit Powerbanks und dann eben bei der Familie geladen, weil ich Nichts.
Kışın ortasında bu kadar uzun süreli bir elektrik kesintisi beklemediklerini söyleyen Babi Kofler ise kahve bile yapamadığını söyleyerek elektriksiz yaşamın çok zor olduğunu ifade etti.
Dann bin ich in die Küche gegangen, wollte Kaffee machen, ging nicht und wir haben ja nicht gewusst, was los ist. Und naja, der Freund arbeitet im Hospiz in Wannsee und dann am Abend
Almanya'da Federal Savcılık elektrik kesintileriyle ilgili olarak terör şüphesiyle başlattığı soruşturmayı sürdürüyor. Yaklaşık 50 bin haneyi elektriksiz bırakan saldırıyı Volkan Grubu adlı aşırı sol bir örgüt üstlenmişti.
Dövizle askerlik yapacak vatandaşları ilgilendiren önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verileri sonrası 2026'nın ilk yarısında geçerli olacak dövizle askerlik ücreti belli oldu. 333.088 liralık yeni tutar Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanacak genelgeyle resmiyet kazanacak.
2026'nın ilk yarısı için dövizle askerlik ücreti belli oldu. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar için Ocak-Temmuz döneminde geçerli olacak bedelli askerlik ücreti netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi verilerini açıkladı. Açıklanan verilerle birlikte memur maaş katsayısına bağlı olarak hesaplanan bedelli askerlik ücreti de kesinleşmiş oldu. Buna göre 2025 yılının ikinci yarısında 280.850 lira 64 kuruş olarak uygulanan bedelli askerlik ücreti %18,60 oranındaki artışla 333.088 TL oldu. Dövizle askerlik ücreti Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanacak genelgeyle kesinlik kazanacak. Dövizle askerlik kapsamında başvuru yapacak yükümlüler ödeme tarihindeki güncel kuraya göre euro cinsinden ödeme yapacak.
Önceki maaşınız neydi, ne kadar kazanıyordunuz? Mülakatlarda sıkça karşılaşılan bu sorular artık tarihe karışıyor. Bundan böyle iş görüşmelerinde adaylara önceki maaşlarının sorulması yasak olacak. Karar tüm Avrupa Birliği ülkelerinde geçerli. İşte iş görüşmesine gitmeden önce bilinmesi gerekenler.
Mezuniyet derecesi, tecrübeler, ilgi alanları. Adaylar iş görüşmelerinde birçok soruya cevap vermek zorunda kalıyor. O alışagelmiş soruların başında da ücret geliyor. Ancak verilen kazanç bilgisi çalışanlar için dezavantaj demek. Çünkü eski maaşın referans alınması yeni ücretlerinde düşük bir seviyeden başlaması anlamına geliyor. İşte çalışma hayatındaki bu haksızlığı ortadan kaldırmak için Avrupa Birliği önemli bir karara imza attı. Adaylara mülakatta önceki kazançlarının sorulması yasaklandı. İşe alım sürecinde bir önceki iş yerinden alınan maaş bilgisi verme zorunluluğu böylece rafa kalkmış oldu. Avrupa Birliği Ücret Şeffaflığı Direktifi adı verilen düzenlemenin çıkış noktası Avrupa genelinde süregelen cinsiyet temelli ücret farkı, özellikle de Almanya'da. Berlin'de kadınlar erkeklere kıyasla saat başına ortalama %16 daha az kazanıyor. Bilhassa doğum sonrası yeniden iş hayatına dönen annelerin eski kazançları referans alınıyor. Adaylara önceki işyerlerinde ne kadar kazandıkları sorulunca da maaş pazarlığı yapma imkanı ortadan kalkıyordu. Yeni düzenleme ekonomik olarak dezavantajlı bir şekilde çalışma yaşamına dönen kadınların mağduriyetini önlemek için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ücret eşitliği ve maaş şeffaflığını amaçlayan yeni düzenleme 7 Haziran 2026'da tüm Avrupa Birliği üyesi ülkelerde yürürlüğe girecek. Yeni kurallara göre işverenler adaylara önceki maaşlarını soramayacak. Bunun yerine açık pozisyon için öngörülen maaş aralığını ya iş ilanında ya da en geç ilk mülakat sırasında açıklamak zorunda kalacak. Böylece ücret pazarlığı geçmişe değil pozisyonun değerine dayanacak. Peki adayların yasak kapsamındaki maaş sorularıyla karşılaşmaları halinde ne yapması gerekiyor? Adaylar bu tür soruyla karşılaştığında dilerse yanıt vermeyebilir, yeni düzenlemeye atıfta bulunmaları da yeterli olacak. Bu radikal değişikliğin Avrupa genelinde işe alım süreçlerini köklü biçimde değiştirmesi bekleniyor.
Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki en önemli eserleri arasında yer alan Gazi Hüsrev Bey Medresesi 489 yıldır kesintisiz bir şekilde eğitim veriyor. Bosna Hersek'in ve Balkanların en saygın ilim merkezlerinden biri olarak kabul edilen tarihi yapı hem öğrenciler hem de ziyaretçiler için ilim ve kültürün simgesi olarak değerini koruyor.
Osmanlı dönemi eserleri dünyanın dört bir yanında hala insanlığa hizmet veriyor. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da Osmanlı mirasları arasında yer alan Tarihi Gazi Hüsrev Bey Medresesi'nde eğitim 489 yıldır kesintisiz devam ediyor. Osmanlı Padişahı II. Beyazıt'ın torunu Gazi Hüsrev Bey tarafından 8 Ocak 1537'de kurulan medrese, ülkenin en önemli eğitim kurumu olarak öne çıkıyor. Osmanlı eseri tarihi Başçarşı'da bulunan Gazi Hüsrev Bey Medresesi, Müslüman ailelerin öncelikli tercihleri arasında yer alıyor. Bosna Hersek'te 9 yıllık ilköğretimin ardından yalnızca en başarılı öğrencileri kabul eden Gazi Hüsrev Bey Medresesi'nde dini derslerin yanı sıra bilimsel eğitim de veriliyor.
Komünist eski Yugoslavya döneminde de eğitime ara vermeden devam eden medrese, turistlerin de en çok ziyaret ettiği mekanlar arasında bulunuyor. Saraybosna'nın şehirleşmesinde önemli katkılar sunan medrese, ülkenin önde gelen birçok önemli devlet ve din adamının yetiştiği yer olarak biliniyor.
Kuzey Kutbu'ndan gelen soğuk hava dalgası Avrupa kıtasını etkisi altına aldı. Son 15 yılın en sert kışının yaşandığı Avrupa'da ulaşımda aksamalar yaşandı. Almanya ve Avusturya'da sıcaklıklar eksi 20 derecelere kadar düşerken soğuk havalar can kayıplarına yol açtı.
Kuzey rüzgarlarının etkisiyle Avrupa genelinde sıcaklıklar hızla düşerek tarihi rekorlar kırdı. Batı Avrupa'dan Balkanlara kadar kıtanın büyük bölümünde etkili olan kutup soğukları günlük yaşamı durma noktasına getirdi. Almanya ve Avusturya'da sıcaklıklar bazı bölgelerde eksi 20 dereceye kadar düştü. İngiltere'de termometreler eksi 13 dereceyi görürken Fransa'nın doğusunda sıcaklıklar eksi 22 dereceye kadar geriledi. Fransa Meteoroloji Servisi bu durumu 2012'den beri görülen en şiddetli soğuk hava dalgası olarak tanımladı. Soğuk havalar nedeniyle Fransa'da 3 kişi hayatını kaybetti. Dondurucu soğuklar ulaşım ağında büyük bir kaosa yol açarken özellikle Hollanda ve Fransa'da seyahat etmek neredeyse imkansız hale geldi. Amsterdam'da 400 uçuş gecikirken yüzlerce sefer tamamen iptal edildi. Hollanda genelinde ise uluslararası tren güzergahları dahil tüm demiryolu hizmetleri aksadı. Soğuk hava dalgası Balkanlarda da yoğun kar yağışı ve tipiye yol açtı. Bosna Hersek, Sırbistan, Hırvatistan ve Karadağ'da sıcaklıklar eksi derecelere düştü. Soğuk havaların önümüzdeki günlerde Türkiye ve Ukrayna'yı etkisi altına alması bekleniyor. Meteoroloji uzmanları Kuzey Kutbu'nda girdapların zayıf olması sebebiyle bu yıl Avrupa'da kışın çok daha şiddetli geçebileceği uyarısında bulundu.
Evet, Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Ancak bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize ekrandaki WhatsApp ihbar hattımızdan ve sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.